Ben Bülent Ergin Güngör. Şu anda Yalıkavak'taki evimizdeyiz. Her şey bizle başlıyor aslında. Yani biz de, ya sizin de hayatlarınız bizle başlıyor ve bizle bitiyor. Yani size doğru hayat yaşatabiliyorsak bir yapı içinde, işte mimarlık o aslında. Yani bunu doğru tanımı bu. Coğrafya bilginiz yoksa zaten mimarlığınız zaten bir felaket olur. Fiziğiniz kuvvetli olması lazım. Bu işte fizik, geometri ve coğrafyadır mimarlık. Bunları bir araya getirdiğiniz zaman sanat bölümü sonra gelir. Bunun tılsımı coğrafya, fizik ve geometri. Dünyanın en basit yapılarını yaptım ben. Hayatım boyunca da öyle yaptım. Tahtanın en azını nasıl kullanırım? Nasıl ayaklar işte bir sehpa yaparsan ayakları nasıl zarif olur ve nasıl az. Yani minimalist bir insanım aslında. Yapı olarak da minimalistim. Her şeyin en basiti, en kolayı ve en enerjiyi en az harcayacak bir mimari tarzım oluştu. Köken olarak yelkenci olduğum için küçük mekanları, küçük mekanlarda yaşamayı ve onları değerlendirmeyi iyi bilen bir insanım. Burada bu kayaları koruyarak biz bu mimariyi gerçekleştirdik. Yerli kayalar yerlerinde kaldı. Dökülen, yuvarlanan kayaları kesip yapı taşı haline getirdik. Eski ahır taşlarıyla birleştirip bu yeni yapıları onlarla yaptık. Çok zorlandık tabii, yani kolay olmadı. Betonarme kullanmadık. Yapılarımızda e, kolon kiriş sistemleri yok. Gerekli yerlerde çok eski ahşaplar bularak onları kiriş haline getirip yapıyı tamamlayabildik. Üstünü de bildiğimiz Alaturka kiremit, işte beş yüz yıldır, bin yıldır olan kiremitlerle kapladık. beş yüz elli metrekare e, tapu e, ölçüsü var. Fakat arka tarafımızdaki yamaç sanki bizimmiş gibi durduğu için burası çok büyük gözüküyor. Yani öyle değil. Ana bina altmış metrekare, küçük binalarda yirmi ikişer metrekare. Birer banyoları var, küçücük birer kiçinetleri var. İşte bir yatak bölümü var, şömineleri var. Hepsi bu kadar simple, basit ve sade yapılar.
Evi şöyle planladım. Girişte mutfaktan gireyim eve ki elimdekileri bırakayım. Peşinden de bir e, küçük bir yere geleyim. İşte orada ısınma ihtiyacımı karşılayacak şöminem, o aynı zamanda yemek de pişiriyorum orada. İşte bir ışığım, bir e, tuvaletim olsun çünkü onlar önemli şeyler. Fakat ben kapı sevmeyen bir mimarım ve yani neredeyse hiçbir yerde kapı yapamıyorum. Buraya kapı yapmadım. Yani tuvalette ve şeyde, duşta, banyoda, mutfak hiçbir yerde kapı yok. Sadece evin tek bir tane dışarıdan kapılan, kapanan kapısı var. Sonra içeri girince de böyle basmasın, üst katta büyük bir boşluk göreyim, tavan yüksekliğini hissedeyim diye düşündüm. Sonra da bir merdivenle yukarı çıkayım. Yukarıda da ne yapmam lazım? Bana bir tane yatak lazım, bir tane de dolap lazım. Başka da bir şey lazım değil. Ama e, bir şey daha var. E, bir tane çok güzel bir selvi ağacı var. Ona yaklaşmak istiyorum. O zaman bir balkon yapayım ve ona ulaşayım. O çok güzel oldu. Onu çok seviyorum. Çıkıyorum o balkona. Onu okşuyorum.